Konumuz şizofreni. Hastalıkların doğaüstü güçlere bağlandığı, animistik düşüncenin egemen olduğu ilk çağlarda doğa karşısında çoğu kez güçsüz ve çaresiz kalan insan, derin korkular, güvensizlik duyguları içinde doğaüstü güçlerin varlığına inanarak algılayamadığı bir olguyu açıklama, aydınlanma, anlayabilme ve bunlara göre savunma yolları aramıştır. Kaynağı ve nedeni bilmedikleri hastalıklarını doğaüstü güçlerle açıklıyorlardı. Büyücü hekimlerle, şamanlarla ya da çeşitli törenlerle, garip hareketler, çılgınlık nöbetleri, trans durumları ile zararlı ruhları kovalayarak hastalıkları iyileştirmeye çalışıyorlardı. Eski Yunan çağı Perikles döneminde Hipokrat hastalıkların doğaüstü güçlere değil de doğal etkenlere bağlı olduğunu gösterdi. Büyücü, gizemci düşüncenin egemenliğine geçici bir süre son veren bir insandı Hipokrat. Hipokrat'ın psikiyatriye kattığı kimi terimler bugün bile kullanılmaktadır. Örneğin histeri, melankoli gibi deyimler o dönemde kalma şeylerdir. Şizofreni çok eski, belki de insanlıkla yaşıt bir hastalıktır. Tarihin bir kısmında delilik kadar acı veren bir şeyin insanların bununla başa çıkma yeterlilikleri onu hapsetmeye, kesip çıkarmaya, şoka uğratmaya, yakmaya denemiştir. Ama bu kabus yok olmamak için direniyor. Anlayacağınız şizofreni bizi bırakıp gitmiyor. Kabul etsek de ya da etmesek de şizofreni insan sağlığının bir parçası. Şizofreni sadece insanlarda görülebiliyor. Ne yazık ki bazı insanlarda bu hastalık mutlaka çıkacaktır. Şizofreninin toplumsal yaygınlığı, tanı ölçütleri zaman içinde değişmesine rağmen dünya çapında belirgin farklılıklar göstermemektedir. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde birinde ırk, cinsiyet, ekonomik durum bakılmaksızın her yüz çocuktan birinde kaçınılmaz olarak bu hastalığın kurbanı olacaktır. İşte şizofreni hastalığı tarih içinde toplumları, insanları böylesine etkileyen en tartışmalı, en karmaşık ve şaşırtıcı bir hastalıktır. Çünkü o kadar çok yönlü, o kadar çok çeşitli farklı belirtileri var ki. Orta Çağ Avrupa'sında ruh hastaları şeytanın yakalandığı bir büyücü olarak damgalanır, avlanır ve diri diri yakılırlardı. O çağın Hristiyan dünyasına din adamları büyücü diye adlandırdıkları ruh hastalarını izleyebilmek, yakalayabilmek ve cezalandırabilmek için kitaplar bile yazmışlardır. Bunlardan biri din adamının yazılmış en meşhuru Malleus Maleficarum, Türkçe adı Şeytanın Çekici adlı kitap ruh hastalıklarını kovalamada, yakalama, cezalandırma konusunda büyük otorite belgesi olarak benimsenmiştir. Orta Çağ Avrupa'sında akıl hastalıkları ve özellikle bugün şizofreni olarak değerlendirdiğimiz hastaların şeytanın alameti, Tanrı'nın cezası olarak ilan edilmişlerdir. Çoğu kadın, yüz binlerce hasta ruhlarına şeytan girdiği, cadı ya da sapkın olduğu iddiasıyla diri diri yakılmışlardır. Bu açıdan Orta Çağ'daki kilise tutumu ilkel çağlardaki şamanizmden de Geriye gitmiş, ilkel bir anlayış, dinsel, politik amaçlarla geniş halk kitlelerine uygulanmıştır. Bu insanlık dışı tavırlar Rönesans devrinde de devam etmiştir. Orta Çağ'dan on sekizinci yüzyıla kadar bu hastalar şeytani varlıklar ve Tanrı'nın gazabına uğramış kişiler olarak değerlendirilmiş, toplum dışına itilmişlerdir. Hatta işkence, ölüm cezalarına çarptırmışlardır. bin yedi yüz doksan üçte Fransız Philippe Pinel bu hastalığın önemli bir kısmının düşünme yeteneğinin ortaya kalkması ya da bozulması olarak isimlendirdiği bir sınıflamaya sokmuştur. Akıl hastasının kurbanları hapishanelere ve tımarhanelere kapatılıp zincirle vuruluyor ve kendi pisliklerinde çürümeye mahkum ediliyorlardı. on dokuzuncu yüzyılda bilim konusu oldu. yirminci yüzyıla gelindiğinde psikiyatrinin doğuşuyla birlikte paranoya, içe kapanma, hezeyanlar hastalığın tanımları olarak adlandırıldı. Çok uzak değil. yirminci yüzyılda medeniyetin beşiği olarak kabul edilen Avrupa'nın merkezinde tüm dünyanın gözleri önünde Orta Çağ zihniyeti yeniden hortladı ve ruh hastaları açısından tarihin karanlık bir dönemi sözde modern toplum çağında yakın zamanda yaşandı. Nazi Almanya'sında ağırlıklı olarak şizofreni hastalarına yönelik en sistematik ve programlı proje ile akıl hastanelerine yatan hastaların yüzde doksan ikisi psikiyatrik soykırıma uğradı. Bu karanlık dönemin perdelenmiş ve yeterli oranda ortaya çıkarılamayan, yeteri kadar aydınlanamayan, çok insanın bilmediği katliamlardan biridir. Nazilerin şizofreni ve benzeri kronik hastalara uyguladıkları insanlık dışı uygulamalarıydı. Naziler akıl hastalarını, zeka özürleri, fizik deformasyonları olan çocukları, şizofreni hastalarını ve diğer psikotik bozukluk gösteren hastaları da toplumu bozan bir grup olarak değerlendiriyorlardı. bin dokuz yüz otuz dört ile bin dokuz yüz kırk beş yılı arasında sürekli bir biçimde bu hastaları kısırlaştırdılar ya da gaz odalarında öldürdüler. Almanya'da psikiyatri hastanelerinde hastaların kısırlaştırmanın ötesinde öldürme düşüncesi daha eskilere dayanmaktadır. Şizofreni hastalarını zihinsel açıdan ölü olarak nitelendiriyor ve söz konusu değersiz hayatın sona erdirilmesi hem bakım verenleri hem de toplum açısından da bir kazanım olarak görüyorlardı. Şizofreniye Bulletin yazarlarının kayıtlarına dayanarak verdikleri tahminlere göre bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında Almanya'da tıbbi kurumlarda toplam altı yüz bin ile altı yüz yetmiş beş bin kişi kısırlaştırıldı ya da gaz odalarında törenlerle öldürüldü. Şizofreni ruh hekimliğini en çok uğraştıran fakat bugün bile çeşitli yönleriyle tam olarak açıklanamamış bir ruhsal bozukluktur. on dokuzuncu yüzyılda kalma bir etkiyle halk arasında korku uyandıran ve erken bunama diye bilinen bu hastalık genç yaşta başlayan insanın kişiler arası ilişkilerinden, gerçeklerden uzaklaşarak kendine özgü bir içe kapanım dünyasında hastanın yaşadığı düşünüş, duyuş ve davranışlarında önemli bozukluklarla belirli bir psikozdur.
Şizofreni insanları etkileyen en karmaşık ve şaşırtıcı bir hastalıktır. Çünkü o kadar çok yönlü ki, o kadar çeşitli, çok farklı belirtileri var ki, şizofreni bir kişinin alışagelmiş düşünce, algılama, davranış ve yorumlama biçimlerine yabancılaşarak kendine özgü içe kapanım dünyasına çekildiği bir beyin hastalığıdır. Ve beyin hastalığı sonucu oluşan bir ruhsal bozukluktur. Şizofreni kişilik bölünmesi değildir. Şizofreni bir bireyin çılgın düşüncelerini bu dünyada dünyaya taşıdığı yorum da değildir. Yani şizofreni düşünce, algılama ve davranış bozukluklarına yol açan ciddi bir beyin hastalığıdır. Bu hastalığın genetik altyapısı vardır. Paranoid hezeyanlar, duygusal içe kapanma durumları, şizofreni hastaları için günlük yaşam tuhaf ve ürkütücü bir yolculuktur. Şizofreni hastaların iletişim kurmak, dünyayı anlayıp bu hastalıkla bireylerin bir suçu yoktur. Şımarık bir çocuğun ya da farklılık taslayan bir kişinin marifeti de değildir. Sağlıklı çocukları, genç erişkinleri yakalayan, yakaladıkları insanların bugünlerini, geleceklerini, kısaca hayatlarını çalan bir hastalıkla karşı karşıyayız. Ve hastalık onları sonsuz bir zihinsel işkenceye mahkum ediyor. Bu insanlar için son derece trajik bir hastalık. Çünkü tam hayatlarını yaşamaya başlayacakları yaşta en güzel zamanlarında insanların psikolojik açıdan bütün dayanaklarını çekip alıyor. Zamanında sınıfın en başarılı çocukları, atletleri, toplumun ve çevremizin en popüler insanlarında pat diye şizofreni çıkıyor ve her şey değişiyor.